Bu video HousePoint işbirliğiyle hazırlanmıştır. Türkiye'de ev, arsa almak ya da satmak için siz de HousePoint ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Trump başkanlık koltuğuna oturdu. İmzalamış olduğu ilk kararnamelerden bir tanesi Dünya Sağlık Örgütü'nden ayrılmak oldu. Adeta biz sizi tanımıyoruz dedi ve yılda beş yüz milyon dolar ödüyoruz, bu parayı da artık ödemek istemiyoruz açıklamasını yaptı. Dünya Sağlık Örgütü denilince hepimizin aklına özellikle koronavirüs döneminde, salgın döneminde aşılar geliyor. Peki değerli izleyicilerimiz, dünyayı, dünyanın sağlığını bir ayarda tuttuğunu iddia eden Dünya Sağlık Örgütü gerçekten göründüğü gibi bir örgüt mü? Asıl bizi ilgilendiren konu şu: Dünya Sağlık Örgütü'nün almış olduğu tüm kararlar doğru mu? Bunları konuşacağız. Bildiğiniz üzere değerli izleyicilerimiz, pek çok iddia var. Covid aşısı yapıldıktan sonra insanların pek çoğu vücutlarında çeşitli rahatsızlıklar olduğunu iddia ettiler. Özellikle kalp hastası sayısının arttığını gözlemliyoruz. Hastanelerde kardiyoloji servislerindeki hasta sayısının dünyanın her yerinde yoğun bir şekilde artmaya devam ettiğini biliyoruz. Bakın değerli izleyicilerimiz, bu sıvıları olduktan sonra, aşıları olduktan sonra insanlarda görülen en büyük rahatsızlıklar neler? Halsizlik, baş ağrısı, eklem ağrıları, mide hastalıkları, kalp ve damar hastalıkları, felç geçirenler, inme, tansiyon, şeker hastalığı, romatizmal hastalıklar, ileri derecede unutkanlık. Şükrü abi ne diyorsun? Öncelikle sen bu koronavirüsle ilgili dönemde aşılarla ilgili çok sayıda görüşünü izledim, biliyorum. Ne düşünüyorsun?
E, Trump'ın bir yaptığı iş daha var, onu da ekleyeyim. O da sembolik olarak çok önemli. Doktor Fauci diye biliyorsunuz Beyaz Saray adına sağlığının en tepesindeki adam vardı. Bu adam emekli oldu ve devlet koruması altındaydı. Onun korumalarını da kaldırdı. Yani Dünya Sağlık Örgütü ne kadar teori, teori tarafında varsa da pratiğini uygulayan bir numara adam da buydu. Amerikan hükümeti, Amerika'nın gücüyle o dönemde bütün dünyada bir aşı, aşı faşizmi uygulandı. Bak çok net söylüyorum. Ben aşı olmadım. Hür irademi kullandım, aklımı kullandım, önümüze konulanları değerlendirdim. Aşı olmadım ama sana ne, şöyle bir şey yaşayayım. Ama o dönemde inan bana Yakın çevremize, tabii biz kimseye olmayın demeyiz ama hani masaya yatırdık, artılarını eksilerini koyduğumuzda e, insanlar e, bize çok sert davrandılar. Onu söyleyeyim.
Bir araya gireyim, özür diliyorum. Değerli izleyicilerim, bir rahatsızlığınız varsa mutlaka doktorunuza başvurun. Bunu da söyleyelim.
Ya o ayrı bir şey. O ayrı bir şey. Biz günlük rutin sağlık problemlerinden bahsetmiyoruz.
Evet.
E, ama şimdi yeni doğan çetesini de ben icat etmedim. Bak Türkiye'nin çok aktif gündeminde. Buradan işini iyi düzgün yapan doktorlara bizim bir lafımız yok ama burada hiçbir doktor e, bu işlerin arkasında duramıyor zaten. Bak ben yaşadığım bir şey anlatayım. Bulunduğum kurumda yüz elli yüz altmış kişi var. E, benle beraber on beş yirmi kişi, o dönemden bahsediyorum. Aşı olmadık ve bize bulunduğumuz, bağlı olduğumuz ilçenin sağlık müdürlüğünden bir doktor geldi. Aşılar anlatmak üzere. Bizi de özellikle aradılar aşı olmadığımız bildikleri için. Aslında biz aşı olmayanları ikna etmek için yapılmış bir toplantıydı. Ben mesela m R N A aşılarının gerçekten tam olarak ne olduğunu o doktorun sunumunda daha iyi anladım. m R N A aşıları canlı aşı değil, normal aşı bildiğimiz mikrobun sadeleştirilmiş bir kopyası. Niye verir? Niye aşı oluruz biz? Önceden vücut o bağışıklık sistemi aşıyı tanır ki, aşı vasıtasıyla mikrobu tanır ki ona karşı silah geliştirir. Gerçekten hasta olduğumuzda da vücut onunla kolay mücadele eder. Aşının amacı bu. Aslında vücudu gele- gelecekte olacak hastalığa hazırlamak. Fakat bu bütün aşılar Dünya Sağlık Örgütü'nün kendi sitesinde de yazdığı üzere en az yedi yıllık bir önce zararlarının, sonra faydalarının, en sonunda patente kullanılabilir hale gelmesini de içeren yedi yıllık fazlardan, üç dört fazdan oluşuyor. Şimdi hanımefendi geldi anladı, o zaman bir bayan doktor geldi anlattı. Ee, bir buçuk yıl içerisinde bu işin olduğunu, bunun bir yazılım bir olduğunu, içinde kod olduğunu, o kodun hücrelere e, işte talimat vererek Covid'e karşı protein geliştirdiğini falan uzun uzun anlattı. Yani cansız bir, bir, bir bilgisayar yazılımı gibi bir şeyden bahsetti. Tabii soru cevap kısmına geçtiğimizde ben kendisine üç tane soru sordum. Bugün, bu sorularım bugün hala da geçerli. Dedim ki bir, bir ürün düşünün ki ne üreticisi arkasında duruyor, ne pazarlamacısı arkasında duruyor. Hiç kimse arkasında durmuyor. Satın almaya, satın alan kişiye diyorlar ki bütün risk sende. Bugün herhangi bir ürün alırken böyle bir ürün alabilir misiniz? Almazsınız. Hiç kimse almaz. E şimdi aşı üretilmiş, üretici firma devletlere diyor ki hukuki sorumluluğu almıyorum. Eğer bunu kabul ediyorsanız aşıyı size verebilirim. Özellikle Sinovac aşı için söylüyorum. Bizim meşhur
M R N A'da BioNTech,
BioNTech, pardon özür, Sinovac değil, o Çinlerin aşısı.
Uğur Şahin ve Özlem Türeci.
Uğur Şahinler, Özlem Türecilerin başında olduğu organizasyonun ürettiği aşılardan bahsediyorum. Bu şirket diyor ki devletlere sorumluluk bende değil kardeşim. Devletler de diyor ki vatandaşa ben de sorumluluk almıyorum. Sen aşı olurken sana bir form imza atıyorlar. Tabii birçok kişi o anda sadece imza atıyor, ne yazdığına bakmıyor. Ne yazıyordu? Açık e, el cümle. Eğer bu aşıdan kaynaklı başıma bir iş gelirse sorumluluk bana aittir. Ben de doktora dedim ki üreten arkasında durmuyor. Kendi devletim arkasında durmuyor. Sen bana bütün sorumluluğu yüklüyorsun ve ben vücuduma bu kadar kimsenin arkasında durmadan bir sıvıyı alıyorum. Kimse ne olduğunu bilmiyor. Niye alayım? Bir. İkincisi, e, yedi yılda üretilmesi gereken bir aşının sadece bir buçuk yılda üretilmiş olmasının mantığı nedir?
Üçüncüsü de ee, üçüncüsü sonra hatırlatırım. Bunun üzerine doktor hanım dedi ki e, ya işte bir buçuk yılda üretiliyor. İşte anlattı. E, tamam bu, bu, bu bilgilerin kaynağı kim? Zaten arkasında durmayan şirketin verdiği bilgiler. Siz bunları test etme şansınız oldu mu olmadı mı? Peki bu kadar belirsiz bir sıvıyı ben kendi bedenime alıp almamakta en azından sorgulama özgürlüğüne sahip değil miyim dedim. Tamam, ben kimse demiyorum ki yaptıran herkes hür. Bana sorarsa ben yaptırma derim. Ama gidip de zorla kimseye yaptırmayacak bir halimiz yok. Onunla gerekçelerini anlatırım. Böyle belirsizlik var. Hatta üçüncüden ona komplo teorisi olarak dedim ki biliyorsunuz şöyle bir de komplo teorisi var. Siz dediniz bakın neredeyse içinde komut var, komut olduğunu bahsettiniz. Bilgisayar yazılımı komut olduğundan bahsettiniz. Birileri diyor ki kardeşim üç beş yıl sonra başka komutların olmadığını, başka şekilde tetiklenmesi kaydıyla onların içerisinde başka komut olmadığını ve yarın sizde başka başka türlü rahatsızlıklar ortaya çıkartmayacağının garantisi var mı? Neyse en sonunda hanımefendi gene delikanlı bir doktordu, onu da söyleyeyim, çok açık konuştu. En sonunda dedi ki isteyen vurulsun, istemeyen vurulmasın. Biz sadece, bak ben şahsım olarak söylüyorum. Sadece bunu dediğim için ben vurulmayacağım ama isteyene vurulur, istemem bana sorarsanız vurulmayın dediğim için kendi yakın çevremde dahil öyle bir mobbing, öyle bir öteleme yaşadık ki sonrasında en az yirmi kişi, bak mübalağa söylüyorum, geldi. Bugün ortada senin demin bahsettiğin rahatsızlıkların böyle çığ gibi arttığını gören insanlar, daha önce hiç olmayan rahatsızlıklar kendisine çıkanlar, bunlar gene son çok uç noktalar. O kadar normalde hiç olmayan sapasağlam insanlarda böyle basit gibi görünen rahatsızlıklar çıktı ki ben en az yirmi kişi benden özür diledi. Yani e, şu anda biz bunu nasıl anlarız? Bak bu kadar yoğun bir, şu anda bütün dünyayı kaplamış yoğun bir şüphe bulutu var değil mi? Ben dünyayı boş verelim. Türkiye Cumhuriyeti şöyle anlar bu işi. Kardeşim senin elinde ölüm istatistikleri var. Son on yılın atıyorum kalp krizi e, ve bu şu an iddia edildiği şekilde senin bahsettiğin şu rahatsızlıklardan ölenlerin yıllara göre miktarına bakarsın. Eğer Covid'den sonra bunlara ciddi bir artış varsa birincisi burada bir problem vardır. İkincisi de şunu da ayırırsın. Herkesin Covid olup olmadığı artık kayıtta değil mi? E, kalp krizi, işte damar hastalıkları veya benzer rahatsızlıklar, yani Covid kaynaklı olduğu iddia edilen rahatsızlıklardan ölenlerin arasında aşı yaptırmış ve aşı yaptırmamışlar istatistiklerini toplumun önüne koyarsın. Bu kafayı, bu şüpheyi dağıtırsın. Ama ben sana söyleyeyim, bu şüphe hiç dağılmayacak. Hiçbir devlet bunu koyamayacak. Çünkü mahcup olacaklarına eminim. O yüzden biz de böyle sanki komplo teorisi konuşuyormuşuz gibi e, anlaşılacağız. Ama bir gerçek var. Herkes kendi hayatında ve çevresinde daha önce görmediği kadar gencecik insanlara, çok alt yaş gruplarına düşmüş hiç görünmeyen hastalıkların da ortaya çıktığına da şahit. E şimdi bir anda dünyada hava değişmedi, gaz değişmedi, bilmem ne değişmedi. Şu anda son üç beş yıl hayatımızı en çok değiştiren bir tek sebep var. O da Covid olayı. Covid ve süreci. Başka da ikinci bir artışlarda aklımıza gelen bir şey yok. Yani adam kalp krizi varsa hemen konfor üç günde mi arttı? Üstelik tam tersi Covid'den sonra bütün dünya ekonomik olarak sıkıntı halinde. Hatta insanların hayat konforu ondan önceki yıllara göre bütün dünyada, sadece Türkiye'de değil, kısıldı. Yani konfor kaynaklı da diyemeyiz. Dolayısıyla aslında devletlerin kendi Vatandaşlarına, kendi insanlarına gerçek istatistikleri açıklayıp onları rahatlatmak gibi bir görevleri var. Ama bunu kimsenin yapacağını da düşünmüyorum.
Şimdi şöyle bir durumla karşı karşıyayız değerli izleyicilerimiz. İnsan hayatı gibi paha biçilemeyen ve yeryüzünde herkesin bana göre en değerli varlığı sağlığı. Sağlıkla ilgili çok ciddi bir süreç, yani pandemi dönemini tamamladık, geçirdik. Ancak bu kadar önemli bir konuda görüyoruz ki muhatap yok. Mesela Almanya'dan örnek verelim. Dönemin başbakanı Merkel bu kararı aldı. İşte iş yerleri dedi, siz eğer bu aşıları vurdurmazsanız çalışamazsınız, sizi işten atarız dediler. Üstelik insan sağlığı, yani kendisi sorumlu ama birileri bunun hakkında sizin adınıza karar verdi. Merkel var mı? Yok. Bu aşıları üreten Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci Almanya'da bu konuyla ilgili pek çok dava açıldı. Alman medyasında bu konuyla ilgili yüzlerce haber yapıldı. Aşıların etkileri, yan etkileri hakkında pek çok uzman çıkıp özür diledi. Biz yanlış şeyler açıkladık dedi pandemi döneminde. Peki bu aşıları üreten, sahibi olan, bu yüzlerce milyar euroyu, parayı kasasına koyan Uğur Şahin nerede? O da yok. Az önce Şükrü Bey ifade etti. Dedi ki biz dedi bu aşıları yaptırdığımızda ya da insanlar yaptırdığında bir kağıt imzalattılar. Ne kadar enteresan değil mi? Hiç kimse muhatap yok. Herkes, değerli izleyicilerimiz, milyarlarca insan bu sıvıları vurdurdu, aşıları vurdurdu. Gelinen noktada olan oldu, yapacak bir şey yok deniliyor. Ben buradan vicdanlı olan hekimlere sesleniyorum, doktorlarımıza sesleniyorum. İşinize büyük saygı duyuyoruz. Eğitiminize büyük saygı duyuyoruz. Ancak siz hiç hayatınızda, meslek hayatınızda bu kadar yoğun bir şekilde kalp hastası, inme gibi hasta sayısının arttığını gördünüz mü, duydunuz mu? Bu durum sadece Türkiye, Almanya'daki hasta sayısından bahsetmiyorum. Dünyanın her noktasından izleniyoruz. Buradaki hekim arkadaşlarımıza soruyoruz. Siz bu kadar hasta gördünüz mü? Sebebi ne? Yani yine Şükrü Bey az önce dedi ya, hava değişmedi, gaz değişmedi, her şey aynı. Neden? Nüfus da artmıyor. Nüfuslar hatta Avrupa'nın pek çok ülkesinde geriye geliyor. Ama hasta sayısına bakıyoruz. Sürekli artıyor. Bakın ben kendi çevremden çok yakın bir arkadaşım, meslektaşımız. Gencecik. Beynine pıhtı attı. O vesileyle sık sık hastaneye gittik geldik. Bir gördük ki gencecik insanlar ya bir tarafında vücudunda bir sıkıntı kalıyor, engelli kalıyorlar. Hayatları hiçbir zaman eskisi gibi olmuyor. Biz şunu söylemiyoruz. Kalp hastalığı yoktu demiyoruz. İşte pıhtı attı, atmaları yoktu demiyoruz. Hekimler başımızın tacı ama bir şey de eleştirilmeli, konuşulmalı. Bunda birileri yasak konuluyor. Bize geçmişte biz bunları konuştuk diye cezalar aldık arkadaşlar.
Evet, bize ceza verdiler, neden bunları konuşuyorsunuz diye. Sebep şu: Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamasının dışında bir şey konuşamazsın. Dünya Sağlık Örgütü'nü eleştiremezsin. Bu videoya başlarken ne dedim? Dünyanın süper gücü Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanlık koltuğunda oturan Trump çıktı. Dünya Sağlık Örgütü'nü elinin tersiyle itti. Neden konuşulmasın? Bana göre Trump haklı mı? Tabii ki haklı. Neden haksız olsun? Birileri bir illa bir şey dayatılıyorsa nedir onun adı? Sen bunu yapacaksın mecburiyetinde bırakılıyorsa, bunu da Dünya Sağlık Örgütü yapıyorsa ve enteresan bir şey arkadaşlar. Dünya Sağlık Örgütü bir medya şirketi mi? Bize cezalar verdirtiyorlar. Kim kardeşim Dünya Sağlık Örgütü? Kim? Perde arkasında değerli izleyicilerimiz bir sermaye, iki görünmeyen dünyayı değiştirmekle meşgul olan güçler var. Ve Dünya Sağlık Örgütü de o güçlerin önemli bir piyonu arkadaşlar. Biz bunu söylerken tıbbı reddetmiyoruz ki. Şunu söylüyoruz. Diyoruz ki eleştirilsin, konuşulsun ki doğru bulunsun. Neden arkadaşlar aşı olmayan insanlar uçağa bindirilmedi? Neden iş yerleri almadı, otobüse bindirilmedi? Neden? E bu yasağı koyanlar bugün çıkıp özür diliyor. E olan oldu. Geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok.
Bir şey söyleyeceğim yine şey gelmişken. Tabii Dünya Sağlık Örgütü böyle deyince soyut bir e, kuruma e, atılıyor. İkinci bir şey söyleyeyim. Biz tabii uygulama başındaki doktorlar değil bunun hedefi. Onlar sadece kendisine söyleneni yaptılar. Ama unutma. Gerek Türkiye'de gerekse Almanya'da ve gerekse bütün dünya ülkelerinde Covid dönemi akşamları her akşam televizyon televizyon gezip de Dünya Sağlık Örgütü'nün borazanlığını yapan koca koca akademisyen titrli profesör, doktor bilmem ne ünvanlarına sahip adamlar vardı, kadınlar vardı.
Neredeler bunlar?
Neredeler?
Bence
Neredeler? Neredeler? Bak onlar onlar kimseye bilimsel faşizm yaptılar. Bilimsel diktatörlüğü uyguladılar. Kendilerinin dışındaki hiçbir sese, hiçbir alternatif düşünceye yer ve şey vermediler. Yol açmadılar ve o insanların hepsini dışlanmasına sebep oldular. E tabi aşağıdaki doktor da ne yapacak yani, önüne geleni uygulamakla zorunda. Bizim orada dediğimiz şu anda bizim e, sağlıkla uğraşan doktorlar değil. Bunun politikası yapan güya adı doktor olan, güya adı akademisyen olan adamlar vardı, kadınlar vardı. Hem Türkiye'de hem Avrupa'da hem Almanya'da hem her yerde. İnsanlar bunları hatırlasınlar ve sorsunlar. Nerede bunlar şimdi?
ben buradan Profesör Doktor Uğur Şahin'e bir çağrıda bulunuyorum. Özlem Türeci'ye de aynı şekilde. Çıkın kardeşim. Gerçekleri açıklayın. Siz bilim insanısınız. Bu sıvılarla ilgili negatifleri de artıları da çıkın. Bak olan oldu. Sattınız ürünü, parayı kazandınız. Şirketiniz Almanya'nın en büyük elli şirketi arasına girdi. Dünyanın en zenginleri arasına girdi. Tamam bak biz o boyutta değiliz.
Ama çıkıp konuşun. Neden konuşmuyorsunuz? Bu sıvılarla ilgili devletlerle anlaşmalar yapmadan önce her gün çıkıp televizyonlarda konuşuyordunuz. Her gün bizim sıvımız yüzde doksan beş koruyor. Toto oynuyorlardı bunlar. Bütün sıvı şirketlerinden bahsediyoruz. yüzde doksan beş koruyor, yüzde doksan yedi koruyor. Ruslar çıkıyordu bilmem yüzde doksan iki, Çinliler bilmem ne. Yarış yapıyorlardı. Ya millet ne yapsın? Ne yapsın millet? Şimdi çıkın. Şu anda çıkıp gerçekleri itiraf etme zamanı geldi.
Bir soruyla kapatalım burayı. Özlem Türeci ve Uğur Şahin'in sahip olduğu şirket ve onlar adına şu anda güya kanser ilacı bulduklarını iddia ediyorlar. İl Allah kimsenin başına vermesin. Kanser hastası olsan ve onların ilacı çıksa, o ila, onların ilacını kullanır mısın?
Zor bir soru. Şöyle ki Londra ile İngiltere Sağlık Bakanlığı ile anlaştılar. Bununla ilgili çalışmaları yakında açıklayacaklar. Tabii ki herkesin takdiridir. Biz bunu derken kimseyi kendi sağlığıyla ilgili şunu yap bunu yap demiyoruz. Biz gazeteciyiz. Eleştiri hakkımızı kullanıyoruz. Tabii ki doktorunuza gidin, hekimlerinize danışın demek zorundayız. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün çok çok özel bir noktadayız. kırk yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsatı sizlerle paylaşacağım. Ege Denizi manzaralı, Kaz Dağları'nın eteği Asos'ta büyük bir yatırım fırsatını sizlere anlatmaya çalışacağım. Üstelik Asos'un en büyük arsası, altını çiziyorum. Beşer dönümden oluşan toplamda on altı adet seksen dönümlük muhteşem arsalar dizisi. Geleceğinize dair bir yatırım yapmak istiyorsanız, ister ev yapın, ister otel yapın, siz ne yapacağınıza karar verdikten sonra adım atmanız yeterli. Kısa bir süreliğine bu Kaz Dağları'nın eteğinde muhteşem oksijeniyle tarihi turistik noktaların dibinde, mesela Behramkale, tarihi Asos Limanı, Kadırga Plajı, yani dünyanın her yerinden akın akın turistlerin gelmiş olduğu bu noktada ister villanızı yapın, ister otelinizi yapın, bu imkanların hepsi sizin elinizin altında. Kıymetli izleyicilerimiz, beşer dönümden seksen dönüme kadar bu arsalardan siz de almak istiyorsanız yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla irtibata geçmeniz yeterli. Şunun altını çiziyorum. Arsaların tamamı deniz manzaralı, asfalt yola cephe, üstelik altyapıyla ilgili hiçbir sorun yok. Telefon, internet hepsi mevcut. Hal böyle olunca da artık sizin yapmanız gereken şey geleceğinize dair, bugüne dair adım atmak, ekranın altındaki telefon numarasıyla irtibata geçmek. Kısa bir süreliğine çok çok özel bir fiyattan bu imkandan yararlanabilirsiniz. Şunun altını tekrar çizmek istiyorum değerli izleyicilerimiz. Arsa yatırımı demek gerçekten kazanmak anlamına geliyor.
Siz birikimlerinize birikim katmak istiyorsanız mutlaka bu fırsatı değerlendirin derim. Çünkü bölge çok yoğun bir şekilde talep alıyor. Üstelik bu kadar büyük imarı olan, buralar tarla değil değerli izleyicilerimiz, buralar arsa. Yani hemen evi, oteli yapabileceğiniz yasal şartları taşıyor. Evet değerli izleyicilerimiz, sözün özü artık muhteşem bu manzarada arsanızı seçmek. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.